Bu azar nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşut ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Devirir, yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahfesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun. Kanada. Şehreler başka, Lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetlerden. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani taunada zuldür bu rezil istila. Ah, ah o 20. asır yok mu? O mahluku asil. Ne kadar gövdesin mevcud ise hakkıyla sefil kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa, maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahve, hakikat, yüzsüz. Sonra melundeki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü para. Öteden sahikaları parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin. Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferi. Yerin altında cehennem gibi binlerce laham. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler. Ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir. Savrulur enkası beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır sırtlara, vadilere, sağnak, sağnak. Saçıyor zırha bürünmüş de ona merbeller. Yıldırım yayrımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız tayyare top tüfekten daha sık gülle yağan mermidir. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister ne siner hasmından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram. Çünkü tesisi ilahi o metin istihkar. Sarıdır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemezsin iyi beşer. Bu göğüslerse, bu göğüslerse Hüda'nın ebedi serhatti. O benim sun bediğim onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi baksana, Dağları taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yaraıp ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassa. Gömelim gel seni tarih edesem sığmazsın. Her cümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyat. Bu taşındır diyerek bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ile, Kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan. Yedi kandilli süreyyayı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki, sen ki son ehli salibin kırarak sabletiliyim. Şark'ın en sevgili sultanı Selahaddin'i kılıç arslan gibi icraline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın, sen ki asara gömülsen taşacaksın. Hey ha sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cifa. Ey şehit olu şehit, isteme benden makber sana avuşunu açmış, duruyor peygamber. Sana avuşunu açmış, duruyor peygamber.